Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün malum bayramdan dolayı hani çıkamadık zaten, yaş sınırlaması olduğu için ben çıkamıyorum. Hadi Miyu sen çık. Bu yüzden dolayı böyle bizde her bayram normalde anneanneye gidilir. Ama bu sefer gidemedik. Onun için şimdi gideceğiz. Böyle dedim ki güzelce şöyle açayım kameramı, geçeyim karşısına. Hem sizinle hazırlanayım hem de öyle sohbet edelim istedim. O yüzden isterseniz başlayalım. Ben böyle çok yoğun makyaj yapan birisi değilim. Şöyle bir tane ruj seçiyorum. Bir tane rimel seçiyorum. Şu Essence'in I Love Extreme rimeli normalde gayet uygun bir fiyatı var bence. Yani bayağı uygun bir fiyatı var ve performans olarak çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir tane highlighter kullanıyorum. Acaba fondöten, yani bir krem sürsem mi? Yani fondöten zaten düğün makyajlarında kullanıyorum. Ama BB kremi normalde hani dışarıya çıkarken biraz cildimi canlandırsın diye de kullanıyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün ilk kez bebekleri, yani yavru kedilerimizi veterinere götüreceğim. İşte herhangi bir rahatsızlıkları falan var mı diye baktırmaya götüreceğim. Onu da söyleyecektim, unuttum. Şimdi geldi aklıma. <clears throat> Allah'ım, sabah kalktım, boğazımda hala bir gıcık. Yani gitmeyen bir gıcık. Evet, şimdi ne yapalım? Şuradan aldık fırçamızı da bir alalım. Tamam bence. Evet, ben tamam olduğumuzu düşünüyorum. Bakayım. Cildime bir şey sürsem mi diye düşünüyorum da. Sürmeyeceğim. Nasıl olsa. Gerçi hava da serin bugün ama. Yok ya, sürmeyeceğim. Cildime bir şey sürmeyeceğim. Ya cildime bir şey süreceğim ya. Niye sürmüyor? Tamam, sürüyorum. Evet, cildime sürme kararı aldım. Neyi sürüyorum? Diadermi'nin güzellik kremi diye böyle bir şey var. İşte BB krem tarzında ama çok da değil, böyle cilt tonunuzu eşitliyor. Bir de böyle hani baktığında yapay yapay bir cilt olmuyor. Mesela işte okula giderken böyle çok rahatsız olursanız cildinizin renginden ve betiniz benziniz 60 pozisyondaysanız o zaman sürebilirsiniz. Saçımla inanılmaz oynadım. Önceki videomda da saçımla inanılmaz çok oynamıştım. Bu videomda da çok oynadım. Bu kapı sürekli açılıp kapanıyor çünkü kedilerin tuvaleti burada olduğu için girip çıkma olayı çok fazla yaşanıyor. Tamamdır. İsterseniz şimdi başlayalım. İlk önce Diadermi'nin Cilt düzenleyicisiyle başlıyorum. Adına bir şey diyemiyorum çünkü adı yok. Yani şimdi BB krem desem değil. Başka bir şey desem hiç değil. Onun için şöyle. Çok az. Bu arada bunu çok az sürüyorsunuz ve böyle ilk önce çok açık bir renk çıkıyor ortaya. İnanılmaz açık bir renk çıkıyor. Ama sonrasında cilt renginize uyum sağlıyor. Onun için merak etmeyiniz. Şimdi ben şöyle. Bir de bu mesela şöyle ki cildiniz çok kuruysa falan da nemlendiriyor. Bence iyi ya bu. Tercih edilebilecek bir şey. Bir de mesela çok fazla terletmiyor da. Hani yazında kullanabilirsiniz. Çünkü normalde fondötenler falan yazın çok terletiyor. Özellikle bu mat bitişli olanlar çok terletiyor. Ben böyle bugün hani makyaj vlogu gibi değil de, hani makyaj videosu gibi değil de hazırlanma videosu olarak düşündüm. Yani makyaj videosu olsa siz daha fazla yakın kadrajdan alırdım ama bu böyle makyaj videosu değil çok fazla böyle. Birlikte hazırlanacağız işte. Belki anneanneme gittiğim yerleri de sizinle paylaşırım. Pek emin olmamakla birlikte. Böyle çok az az sürüyoruz. Yani çok yoğun yapay bir makyaj kesinlikle olmaması gerekiyor. Yani amacımız burada cildimizi sağlıklı göstermek. Zaten sivilceniz varsa eğer oraları sürmeyin. Aktif sivilcelerinizin olduğu yere. Şunu açayım. Evet. Aktif sivilcelerinizin olduğu yere sürmeyin. Zaten orada böyle kaba bir görüntü oluyor, kötü oluyor. Ama <clears throat> oraya sürdüğünüzde de şey olabilir. Oranın bir böyle tonunu eşitleyebilir. Anneciğim ya. Mio yavru kedileri asla kabullenemedi. Yani ne yapacağız bilmiyoruz. Böyle ufak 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 dokunuşlarla <clears throat> eşit yapmaya çalışıyorum. Önemli olan burada şu bir de. Şu çenenizin altında olan kısım var ya, oraya da sürün ki kesik böyle bir surat olmasın. Bu önemli bir ayrıntı. Şöyle dağıta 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 sürdük bunu. Şimdi ne yapıyorum? Ben normalde far kullanan biri değilim. Onun için far kullanmayacağım. Ama siz böyle bunun üstüne çok ufak bir far da kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmak istemiyorum. Onun için bu aşamadan sonra rimele geçiyorum.
Bu arada sınav da yaklaştı. Ben de Haziran'ın 1'inde kampa gireceğim. Dershane başlayacak gibi. Çok kesin olmamakla birlikte. Yani bakalım başlayınca nasıl olacak. Çünkü hani böyle olduğunda ister istemez hani baştaki konuları ben yaz tatilinde çalışmaya başlamıştım. İster istemez yaz saatinde işlenen konuları unutuyorsunuz. Bu sizin için bir dezavantaj. Hani erken başlamanız gerekiyor bence çalışmaya. Ama ilk başta çalıştıklarınızı kesinlikle hani ben tamam bunu çalıştım, bunu biliyorum deyip kenara koymamanız gerekiyor. Ben bunu öğrendim. Belki biraz geç öğrendim. Ama maalesef ki öyleymiş yani. Hani tamam ben bunu biliyorum, ben okeyim demek yok. Çünkü o kadar nankör konular ki siz hani ne kadar iyi öğrenirseniz öğrenin, bir ay üstüne hiç dokunmadığınızda, onu bir rafa kaldırdığınızda o rafta gerçekten o kitaplar tozlanıyor. Ve bildiğiniz konuların hepsini gerçekten unutuyorsunuz. Yani ne kadar hakim olursanız olun, onlara kesinlikle bakmak gerekiyor. Yani konulara bakmak gerekiyor. Bir de malum hani bizim senemizde güzelce oynadılar. Yani sınav kolay olacak diyen var, zor olacak diyen var. Yani kolay olursa çalışmayan da yapar. Zor olursa acaba ben yapabilir miyim sorularıyla bir sınav olacak. Tamam. Üst kirpiklerime böyle çok az fırçamla taradım. Üst kirpiklerimi. Zaten benim kirpiklerim uzun. Onun için böyle taradım. Alt kirpiklerinize isterseniz yapabilirsiniz ama alt kirpiklerinize yapmak için bunu böyle tekrar sokup çıkarmayın. Çünkü o böyle löp löp ökçe ökçe durumu hoş değil. Yani alt kirpiklerinize güzel olmayabilir. Yani sokup çıkartmak üst kirpiğe olur belki ama alt kirpiği yapmanızı önermiyorum. Hatta ben alt kirpiği böyle sürüp sürmedim belli olmayacak şekilde yapıyorum. Tamam. Şimdi alt kirpiğimi de yaptım. Şöyle yakınlaşayım. Netler mi acaba? <clears throat> Cildimizi eşitledik, rimelimizi sürdük, sohbetimizi ettik. Şimdi ne yapıyorum? Hemen hızlı bir şekilde, çünkü bugünü böyle hızlı sınırlandırmam gerekiyor, hızlı ayarlamam gerekiyor. Çünkü veterinerde inanılmaz lüzumsuz bir sıra oluyor gerçekten. Onun için şimdi rujumu süreceğim. Ya da rujumu sürmeden önce hemen bir highlight'ımı süreyim. Ama bu böyle çok şey, highlight diyorum evet ama böyle daha fazla şey gibi.
Çok çok highlight highlight duymuyor. Böyle cildinizi sadece ışıldatıyor. Bu pastelin bir ışıldatıcısı diyeyim. Şöyle elmacık kemiklerimin üstüne doğru hani böyle güneşte şeyde hoş duruyor. Dediğim gibi hani cildiniz ben makyaj yaptım diye bağırmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. <laughs> Ne de olsa bu bir bayram öpüşmesi. Yani şimdi orada fotoğraf falan çekileceğimiz için bir makyaj elbette ki gerekiyor. Çünkü sıfır ciltle olacak işler değil bunlar. Onun için şimdi aklım çok karıştı. Şimdi son olarak rujumu süreceğim. Kapanışı yapacağım. Allık sürmedim. Aslında allık mühim. Durun allık da süreyim. Şimdi bu ruj çok riskli. Maybelline'in kaç? 70 numarası bu. Yani süren ya da kullanan varsa bilmiyorum. Bunu sürüyorsunuz. Yani ölesiye kadar çıkmıyor. Yani asla çıkmıyor. Gerçekten yani asetonla falan çıkarmaya girişeceğim en sonunda. O kadar zor çıkan bir ruj ama çok güzel. Aa, harika. Harika. Her yere batıralım. Gerçekten her şeyin içinde tüy var ya. Her şeyin içinde ya. Rujumun içinde bile tüy var. Ha. Gerçekten çok zor. Kedilerle yaşamak çok zor. Yani sevgileri, her şeyleri tabii ki de ayrı ama. Tamam. Şimdi üst dudağımıza bunu sürdüğümüz için ağzımızı böyle yapmıyoruz. Dişlerimize ulaşmasın diye. Tamam. Şimdi kurumuştur. Üst dudağımıza sürdükten sonra ağzımızı şöyle şöyle yapmıyoruz dişlerimize bulaşmasın diye. Yani bu çok böyle makyaj videosu tadında bir video oldu. Ben hiç böyle olmasını istemiyordum ya. Neyse.
Şimdi artık makyajımı tamamlamış bulunmaktayım. Şöyle çok az cildimi böyle renklendirdim. Rujumu sürdüm. Rimelimi sürdüm. <laughs> Çok belli olmuyor. Rimelimi sürdüm. Böyle hafif cildimi aydınlattım ve ben tamamım. Şimdi ne yapacağım? Bebişleri alacağım. Pusete koyacağım. Box'a koyacağım. Puset. Box'a koyacağım. Sonra veterinerin yolunu tutacağım. Bakalım, umarım sıra yoktur. Çünkü her gittiğimde sıra oluyor. Sıra olmaması umuduyla şimdi gidiyorum. Eğer orada video çekebilirsem çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Şimdi anneanneme geldik. Böyle bayramlaşma seansımız, baklava seansımız, işte tokalaşma, her şeyi yaptık. Malum karantinadan dolayı bayramda gelememiştik. O yüzden geldik. Sabah güzelce hazırlandım. Zaten hazırlanma aşamalarımı sizinle paylaştım. Bebişlerimi de böyle veterinere götürdüm. Çok sağlıklılar, çok güzeller. Uzun bir sıra bekleyişinin ardından girebildik. Çok sağlıklılar. Annemizin kilosu da çok yerinde. Her şey çok güzel gidiyor. Bu şekilde anneannemden bu saatten sonra video paylaşabileceğimi çok düşünmüyorum. Bu şekilde kapanış yapmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Eğer beğendiyseniz videomu kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.